Sevgilinizden ayrılırken en son ne söylemek isterdiniz?
Ona hayatında başarılar dilemek isterdim.
Yarışmacı arkadaşlara ben de başarılar diliyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz kanks.
Allah belanı versin.
Çeneni bağına sıkarım seni ha.
Mutlu olmasını isterdim. Başka da pek bir şey demem.
Bir tek dileğim var.
Allah belanı versin derdim herhalde.
Ama ayrılırsak Allah belanı versin senin.
Aa, buna demem, ona demem. Başka olsaydı derdim.
Benim neyim eksik lan? Neyim eksik ha?
Hiçbir şey. Ya bu kadar net yani, hiçbir şey.
Umrumda değil, iyi ki bitti.
Ortak olarak ayrılırım ya. Yani kendine iyi bak derim ya. Gör.
Kendine iyi bak.
Beni düşünme.
Su akar yatağını bulur.
Kendine iyi bak, beni düşünme.
Onu çok sevdiğimi ama ben aşka inanmam. Hiç sevgilim olmadı.
İyi günler dilerdim.
Selam söylemek isterim. Ne söyleyeyim başka?
Kendine iyi bak.
Aynen.
Elveda. Kendisine iyi bakmasını söylerdim. Sonuçta kavga ederek ayrılmayı fazla sevmem.
Pek bir şey söylemek istemezdim ama kendine iyi bak.
Sevgilim olmadı ama
Olsaydı ne söylerdin ayrıldığın zaman?
Elveda derdim yani.
Hata yaptığını ve beni kaybettiğini söylerdim. Bu hayatındaki en büyük yanlış olurdu büyük ihtimalle.
Kendine iyi bak.
Ben genelde şey yaparım yani, mutluluklar dilerim yani, iyi başladığına göre iyi bitirmek lazım her zaman.